Ben tek eşliyim. Gençliğimde çok eşlilik oyununa doymuşum. Kadınımın sadece benim olması benim için çok önemli. Amala, sadece benim ol. Benim için çok önemlisin. Ve ben de sadece senin olacağım. Dizimi hafifçe sıktı. Aynı değerlere ve aynı duygulara sahip olduğunu bilirsem başka sorun kalmayacak. Bu sana uyar mı? Yoksa hala benden emin misin? Hemen söyle, o zaman ayrılık çok acı verici olmayacak. Seçimin Killian ile olan aşk ilişkinin devamını etkileyecek. Sanırım hikayeyi tekrar başa almak zorunda kalacağım. Çünkü ayrılmayı size göstermek istiyorum. Ve merak da ettim. Ayrılıyorum. Ay, tepkisi ne olacak acaba? Bunu yüksek sesle söylediğimde kalbimde soğuk bir delik açılmış gibi hissettim. Yüzüne bunu söylemek beni üzdü. Ama ona umut vermekten ve sonra kalbini paramparça etmekten daha iyiydi. Lightwood bir an donup kaldı. Gözlerini kırpmadan bana baktı. Yüzündeki gülümseme soldu. Üzgünüm, üzgünüm. Bunu söylediğim için üzgünüm. Ama seni hiçbir şekilde aldatmak ya da incitmek istemiyorum. Henüz böyle bir ilişkiye hazır olduğumu düşünmüyorum. Genel olarak kimseyle. Dubai ile aranızda bir şey mi oldu? Bu ani bir konu değişikliği dene. Cevap ver. Kaşlarımı çattım. Ne, hayır, bunu sana yapmazdım. Sadece ciddi bir ilişkiye hazır değilim. Kendimi anlamaya ihtiyacım var. Bana tam zamanında haber verdiğin için teşekkür ederim. Özür dilerim. Özür dileme, git lütfen. İş arkadaşlarımızın önünde hiçbir şey olmamış gibi davransak daha iyi olur. Bu durum sadece bizi ilgilendirir. Direnmedim veya benimle konuşması için yalvarmadım. Hem gerek var mıydı? Ondan ayrılma kararı aldım. Bir şeyler konuşmak yarasına tuz basmak gibi olurdu. Bir şey demeden odadan çıktım. Aramızdaki her şey bitmişti. Killian ile ayrıldınız. Koridorda yürürken bir otel çalışanı gördüm. Killian'ın odasına öğle yemeği götürüyordu. İkimiz için sipariş ettiği yemeği. Kendimi çok vicdansız hissettim. Burada Killian'ı hiç aldatmadım. Sadıktım. Belki onu aldatınca ya da Dubey ile ilişki yaşayınca farklı bir diyalog oluyordur, bilmiyorum. Neyse, bu ayrılık sahnesini size göstermek istedim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.